Sene başından beri %3,5 aşağıda olan piyasada %75 yukarıda. Taş toprak endeksi, işte çimentolar şeyler %51 yukarıda.
Hı hı. Evet.
Banka %19 yukarıda. Ulaştırma %16 yukarıda. Bilişim endeksi %11 yukarıda. Ama Barış, burada birisi bana sorsa 2023 senesinde büyük bir servet kazancı Borsa İstanbul 100 endeksi içinde, ya Barış, Borsa İstanbul 100'de bu sene dolar bazında kazandıran, yani yatırımcısına para kazandıran sadece 37 hisse var. Sadece 37. Dünya endekslerinin iyi bir sene yaşadığı yerde bizim görüntümüz bu. Tamam, ben öyle de görüyorum ama buradaki bazı endekslerdeki kayıplar normal değil. Abi yabancı yatırımcının her zaman tercih ettiği hisseler bunlar.
Şu an Borsa İstanbul'un ağırlığı ne olmalı? Onu bir kenara koyduk ama ağırlığı Borsa İstanbul'un şu dönemde sene sonuna doğru girerken
Barış, ben biliyorsun, ben geçen sene %90 Borsa İstanbul ağırlığı önermiş bir insanım bütün portföylerde. Tabii %90, %90, yani ben çünkü kendi burada her zaman kendi kişisel portföyümde ne yapıyorsam onu söylemek zorundayım.
çok çok iddialı.
%90 Borsa İstanbul ağırlığı önermiş bir insan olarak %90 borsa, %10 gidin kıymetli madenler alın dediğim bir yerden çok uzağız şu anda.
Hı.
Oradan çok uzağız.
Hı.
Ben şu anda Borsa İstanbul'u bir portföyde en fazla %60 ağırlığa koyabilirim. %60 üzerine bir bireysel portföyde ağırlığa çıkamam.